IELTS Akademik ve IELTS Genel Eğitim olmak üzere iki tür IELTS sınavı mevcuttur. IELTS, dört dil becerisini ölçer: Dinleme, okuma, yazma ve konuşma. Dinleme ve konuşma bölümleri iki sınavda da aynıdır. Fakat okuma ve yazma bölümlerinin konuları sınav türüne göre değişmektedir. bir. Dinleme. Bu bölümde sınavda ana dili İngilizce olan kişilerin konuşmalarından oluşan dört kayıt dinleyecek ve ardından bir takım soruları cevaplayacaksınız. IELTS dinleme sınavı pek çok dinleme becerisini ölçmek üzere tasarlanmıştır. Bunlardan bazıları detaylı bilgileri anlamak, konuşmacının görüşlerini, tutumunu ve amacını anlamak, argümanın gelişimini takip edebilmek. iki. Okuma. Bu bölümde üç farklı metni okumanız ve IELTS okuma sınavındaki ilgili soruları cevaplamanız gerekir. Metni hızlı okumalı ve zamanınızı verimli kullanmalısınız. IELTS Akademik ve IELTS Genel Eğitim sınavlarının okuma bölümlerinin içeriği farklıdır. IELTS okuma sınavı pek çok okuma becerisini ölçmek üzere tasarlanmıştır. Bunlardan bazıları metnin genel konusunu anlamak, ana fikirleri saptamak, detayları saptamak, çıkarımları ve ima edilen anlamı anlamak, yazarın görüşlerini, tutumunu ve amacını anlamak, argümanın gelişimini takip edebilmek. üç. Yazma. IELTS yazma sınavı pek çok yazma becerisini ölçmek üzere tasarlanmıştır. Bunlardan bazıları uygun şekilde cevap yazmak, fikirleri düzenlemek, zengin bir kelime dağarcığı ve doğru dil bilgisi kullanmak. dört. Konuşma. IELTS konuşma sınavında sertifikalı bir IELTS uzmanıyla konuşursunuz. Sınavda karşılıklı ve gerçek hayatta karşılaşacağınız türden bir konuşma olur. Farklı aksanlar kullanılabilir. Sınav kaydedilir. IELTS Akademik ve IELTS Genel Eğitim sınavlarının konuşma bölümlerinin içeriği aynıdır. IELTS konuşma sınavı pek çok beceriyi ölçmek üzere tasarlanmıştır. Sınav görevlisi fikirlerinizi, günlük konularla ilgili bilgileri ve sıradan deneyimleri ne kadar iyi aktardığınızı görmek isteyecektir. Bunun için birçok farklı soruya cevap vermeli, verilen konu üzerinde belirli bir süre uygun dili kullanarak konuşmalı, fikirlerinizi tutarlı bir şekilde bir araya getirmeli, görüşlerinizi ifade etmeli ve gerekçelendirmeli, konuyu analiz etmeli, tartışmalı ve yorumlar yapmalısınız. Bu bölümde rahat olun ve akıcı konuşun. Doğal bir şekilde konuşmanız oldukça önemlidir.